Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Kanal D'nin en uzun soluklu dizisi olan Arka Sokaklar, yapım şirketi ve kanal arasında yaşanan anlaşmazlık nedeniyle uzun bir ara vermişti. Dizinin yeni sezonundan da ikinci tanıtımı geldi. Arka Sokaklar'ın yeni bölüm fragmanındaki cenaze töreni izleyiciyi şaşırttı. Başrollerini Özgür Ozan, Zafer Ergin, İlker İnanoğlu ve Ozan Çobanoğlu'nun yer aldığı Arka Sokaklar dizisi, 18. sezonuyla ekrana dönüyor. Yıllardır olduğu gibi cuma akşamları yayınlanacak olan dizinin yeni sezon tanıtımda Rıza Baba için cenaze töreni düzenlenmesi izleyicileri meraklandırdı. Rıza Baba Ölüyor mu kadrosuna kattığı 4 yeni oyuncu ile sezona hızlı bir giriş yapmak isteyen dizinin yayın tarihi netleşmedi. Yıllardır olduğu gibi cuma akşamları yayınlanacak olan dizinin yeni sezon tanıtımda Rıza Baba için cenaze töreni düzenleniyor. Hüsnü'nün gözyaşlarına boğulduğu Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacağı ise şimdiden merak edilmeye başlandı. Yeni bölüm 1 Eylül'de Kanal D'de.